Herkese selam. Nasılsınız bakalım? Hayat nasıl gidiyor ve tatilde neler yapıyorsunuz? Ben sizler için her gün araştırma yapıyorum. Ve bu videomuzda ise kopyacı çizgi filmlerin gizemlerini açıklıyoruz. Bundan önceki videoyu çok sevdiniz ve gerekli like sayısı da geldi. Bu nedenle ikincisini çekiyoruz. Daha fazla çizgi film gizemi için videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın sakın. Ayrıca bu videoda bir konuğumuz da var. Evet, oyun camiası yani Hasan abim de bu videoda var. Oyun kanalımıza da abone olmayı lütfen unutmayalım. Bu arada tam bir yıldır üyemiz olan Öykü, Ravzanur, Reyhan ve Ruki arkadaşlarımıza teşekkürler. Siz de özel ayrıcalıklar için kanalımıza katılabilirsiniz. Bu sayede Discord sunucumuzda özel bir role de sahip olursunuz. Katılmayı unutmayın. Tüm bunları yaptıysanız ne duruyoruz? Haydi videoya hemen geçelim. Biliyorsunuz kopyacı emek hırsızları her yerde. Hatta bizim videolarımızı kıskanıp benzerlerini yapanlar dahi var. Elbette bu sayede bizi yüceltiyorlar. Çünkü taklitler aslını yüceltir. Ve asla orijinali gibi olamaz. Ve tabii sonları böyle olur. Birazdan göreceğiniz çizgi filmlerle beni daha iyi anlayacaksınız. Ve gerçekten kopyalarını görünce çok şaşıracağınıza eminim.
Arabalar. Utançtan izleyemeyeceğiniz en rezil filmlerden biri diyebiliriz. Neden mi? Şu görüntünün kalitesine bir bakın. Kapak resmi ile tamamen alakasız ve aynı zamanda çalıntı. Afişlere bakarsanız birebir aynı. Ayrıca Çin'deki pek çok utanmaz taklitçi gibi bu film de tüm dünyada herkes tarafından alay konusu oldu. Filmin baş karakteri arabalardaki Şimşek McQueen ile aynı. Sadece o değil, diğer arabalar da gerçekten izlenmeye değmez. Ve komik bir kopya diyebilirim. Ya siz ne düşünüyorsunuz?
不仅要参加，还要把冠。
Esrarengiz Kasaba. Esrarengiz Kasaba'nın oldukça çok kopyası var. Ve bunları önceki videomuzda da bahsetmiştik hatırlarsanız. Ali isimli bu çizgi filmin Esrarengiz Kasaba'dan özenilerek yapıldığı hayli ortada. Başka bir çizgi filmde yine Esrarengiz Kasaba'dan bayağı özenmiş. Karakter tasarımları, olay örgüsü ve daha birçok şeyi tamamen kopyalanmış. Ve tabii ki yeni bir çakması daha var. Rus yapımı olan bu çizgi film Esrarengiz Kasaba'yı olduğu gibi kopyalamış. Özellikle de giriş kısımları. Sizce de tıpatıp aynı değil mi? Bu kadar da kopya olmaz gerçekten.